Değerli öğrencilerimiz, bu videomuzda ders dokümanını indirmeyi göreceğiz. Uzaktan eğitim yönetim sistemine girdikten sonra hangi dersle ilgili doküman indireceksek o derse tıklarız. Derse tıkladığımızda ilgili hocamız ders dokümanını genel kısma ekleyebildiği gibi hafta bazında da ekleyebilir. Biz ilk olarak genel kısmındaki dokümanı bir görelim, sonra bilgisayarımıza indirelim isterseniz. Dokümana tıklıyorum. Bakın bu şekilde PDF olan ders dokümanını görebilirim. Bu şekilde bunu ben okuyup çalışabilirim. İstersem de ben bunu daha sonra çalışmak üzere bilgisayarıma indirebilirim. Bu şekilde bilgisayarıma bunu kaydedip çalışabilirim. Bu doküman genel kısmındaki dokümandı. Bir de hafta bazında doküman olabilir. Yine bunu da bilgisayara kaydederek daha sonra bu dokümana çalışabilirim.